Herkese selam arkadaşlar. Ben Kripto Furkan. Bugün sizlere azıcık kendimden bahsedeceğim. 19 yaşında bir kardeşiniz olarak kripto para piyasasında neler yaşadığımı, başıma gelen olayları, nasıl 18 yaşıma geldiğimde kendi arabamı alıp kendi evime çıkıp ve ayrıyetten yatırım sermayesi nasıl oluşturduğumdan biraz bahsedeceğim. Ya, tabii ki de kolay olmadı. Şimdi öncelikle en başından anlatıyorum. Ben daha çocuk yaşta merak saldım bu işe. Tabii ki de annemden aldığım bir parayla giriştim. Çünkü öğrenciyim. Elimde adam akıllı bir para yok. Başlangıç sermayesi annemden aldığım 2000 TL arkadaşlar. Ben bu 2000 TL'yi tabii ki de kripto para piyasasına yeni girmiş biri olarak direkt batırdım. Bu batırma süreci de şöyle oldu. XRP arkadaşlar dava döneminin ilk patladığı dönemler. XRP dava olaylarının ilk patladığı dönemler ve bu olayla ilgili ekstra bir şeyden daha bahsedeceğim. Kripto para piyasasında arkadaşlar size kesinlikle tarih, gün, saat veriliyorsa o coin'den uzak durun. Size şöyle bir vaat veriliyorsa, piyasada şöyle bir algı varsa, şu saatte şu tarihte bu coin patlayacak algısı varsa arkadaşlar kesinlikle girmeyin. %99 yatırım tavsiyesi değildir. %99 o coin tam tersi yönüne doğru hareket edecektir. Ben bunu 3 kere deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Dikkate alırsınız almazsınız orası sizin bileceğiniz iş. Ama ben bunu 3 kere deneyimlemiş birisi olarak söylüyorum. Ve bu deneyimlerimden en yüklü vurgunumu nasıl yaptığımı da anlatacağım birazdan. XRP'nin ilk dava olayları falan o dönem tam hatırlamıyorum. Tarih saat veremeyeceğim şimdi. Öyle bir algı yapıldı ki arkadaşlar, ben de piyasada yeniyim. Toyum. Annemin verdiği 2000 TL'yi ben orada heba ettim. Tarih saat geldi, ben coin'e tabii 10 dakika önceden mi yarım saat önceden mi ne girdim. Abi söylenen saat geldi. Böyle bir düşüş yok. İlk defa böyle bir olay yaşıyorum. Attığım 2000 TL arkadaş benim düştü 300 TL'ye. Emanet para, annemden aldığım para. Ben bir yandan anneme şey diyorum. Aa anne bugün 50 TL kazandım falan filan. Ayrıyetten annem de para istiyor. Ben de anneme o 300 TL'nin 100 TL'sini gönderiyorum. Kalıyor 200 TL falan filan. Öyle böyle derken ben YouTube'dan çeşitli videolar izliyorum. Kendimi geliştiriyorum zamanla zamanla zamanla. Bir nevi profesyonellik derecesine geliyorum analiz konusunda, al-sat konusunda. Ne şu an tabii ki de kendimi az çok uzman diyebilecek bir konumdayım. O dönem işte al-sat yapa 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 yapa. Tabii ki çok kısa bir süre zarfında değil bunlar. Ben yaklaşık bir 20.000 25.000 TL falan bir sermayeye ulaştım arkadaşlar. Ondan sonra uzun vadeli yatırımlar yapmaya başladım. Uzun vadeli yatırımlara portföyümün %50'sini ayırıyordum atıyorum. Rakam vererek konuşmayacağım. Atıyorum portföyümün %50'sini ayırıyordum uzun vadeli yatırımlara. Orta vadeli yatırımlara %25'ini ayırıyordum. Kalan kısmıyla da trade ediyordum arkadaşlar. Vadeli işlemler falan yapıyordum. Benim Kripto para piyasasındaki en yüklü vurgunum arkadaşlar Dogecoin'den oldu. Nasıl oldu? Elon Musk Dogecoin hakkında çok konuşmuyordu o dönemler. Ben de Dogecoin'e arkadaşlar 500.000 TL'lik bir yatırım yaptım. 500.000 TL sermayemin hepsi değildi. Bir kısmıydı. Ben Dogecoin'e o dönem 500.000 TL'lik bir yatırım koydum arkadaşlar. Ve ondan sonra Elon Musk Dogecoin hakkında paylaşımlar yapmaya başladı. Daha yeni yeni yapmaya başlıyor. Dogecoin tam tamına 9x yaptı arkadaşlar. Dogecoin'in 9x yapmasıyla beraber benim attığım 500.000 TL oldu size 4,5 milyon TL. Tabi havalara uçuyorum vesaire vesaire. Ben oradan 4,5 milyon TL'mi aldım çıktım. Ve bu Doge'den sadece ilk vurgunum arkadaşlar. İkinci bir vurgunum daha var. Size ilk başta anlattığım XRP'de tarih, saat verildiği gün, ben bunu bir iki kere daha yaşamıştım o batışı. Size kesin tarih ve saat veriliyorsa o coin kesinlikle ve kesinlikle aksi yöne doğru hareket edecektir. Kendi görüşüm, kendi deneyimlerimden çıkardığım bir ders bu. Bundan yaklaşık bir yıl önce falan arkadaşlar Elon Musk bir talk show programına katılıyor. Birkaç ünlüyle vesaire. Ve piyasada şu algı oluşuyor. Elon Musk talk show'da Dogecoin'den bahsedecek diye bir sürü algı operasyonu yapılıyor. Ve Elon Musk'ın talk show'a çıkacağı tarihte, saatte, gün, tarih, saat, elde var 3 saatte herkes Dogecoin'in yükseleceğini düşünüyordu. Herkes Dogecoin'e yatırımlar yapıyordu. Ben de geçmişteki deneyimlerimden ders çıkararak Dogecoin'e short girdim. Dogecoin'e yalan olmasın 70.000 TL falan para atmıştım arkadaşlar. Benim girdiğim short işlemle beraber Dogecoin düştü ve ben tam 500.000 TL para kazandım. Benim kripto parada batış, kazanma hikayelerim az çok böyle çok aşırı fazla sürprizlerle karşılaştım. Kripto para hikayemdeki en top kırılma noktaları bunlar oldu. Batış ve çıkışlar olarak. Onun haricinde tabii ki de uzun vadeli yatırımlarım ve al sat işlemlerimle beraber portföyümü daha çok büyüttüm. Kripto para piyasasına yeni giriyorsanız sizlere tavsiyem kesin gün, tarih, saat varsa uzak durun. Short da girin demiyorum. Direkt uzak durun. Onun haricinde mutlaka girdiğiniz işlemlere stop koyun. Hedef belirlemeyi bilmiyorsanız coinlerde mutlaka yine stop koyun arkadaşlar. Ki rastgele de koymayın. Hemen hemen ben 2 günde bir her gün ya da 2 günde bir video atmaya çalışacağım. Hedef seviyeleri belirleme, vadeli işlem nasıl yapılır, vadeli işlemlerdeki stratejilerim falan, bunlarla ilgili çok video çekeceğim. Ve bu kanalı ben sıfır gelir beklentisiyle kuruyorum arkadaşlar. Sırf bu kanalı kurmak için bile yaşadığım durumları yaşamayın diye çok ciddi masraf yaparak girdim ben bu YouTube işine. Gerçekten sıfır gelir beklentim var. Sadece beni aşağıdan Twitter hesabımdan vesaire takip ederseniz beni çok desteklemiş olursunuz. Bu desteğinizle beraber beni motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.